iki yüz yetmiş bir çarpı yüz yirmi yedi, yüz otuz bir çarpı yüz yirmi yedi. Bakın yüz yirmi yedi parantezini alırsak iki yüz yetmiş bir eksi yüz otuz bir bölü yüz kırk. Zaten iki yüz yetmiş bir eksi yüz otuz bir yüz kırktır. Bunlar sadeleşir. Cevabımız ne güzel yüz yirmi yedi olur. C şıkkı. Tamamı x kare gram kütleye sahip olan şekil birdeki dairesel pizzadan altı eş daire dilimi şekildeki gibi kesiliyor. Bu altı dilimin tamamı yenildiğinde şekil ikideki pizzanın kütlesi x kare eksi altı x eksi otuz altı gram gelmektedir. Buna göre şekil birde kesilen altı eş dilimden bir tanesi yenildiğinde kalan pizzanın kütlesi aşağıdakilerden hangisi olur? İlk başta x kareymiş. X kareden arkadaşlar ne çıkarılmış bilmiyoruz. altı tane e, ağırlık çıkarılmış. altı a diyelim ona biz. Sonra bu neye eşit olmuş? X kare eksi altı x eksi otuz altıya. X kareler gidince burada her iki tarafı eksi altıya bölersek eksi altı bölü eksi altı bir, eksi altıya bölersek x, eksi altıya bölersek artı altı. Demek ki bir tane dilim buradaki ufak dilimler x artı altı gram ağırlığındaymış. Dolayısıyla x kareden neyi çıkaracağım dikkat edin. Sadece birini çıkaracağım. Yani bu. Bir tane yendiğinde diyordu çünkü. X kare eksi x eksi altı çarpanlarına nasıl ayrılır? Çarpımları eksi altı, toplamları eksi bir olan iki sayı x eksi üç ve x artı iki. Buna göre cevabımız arkadaşlar C şıkkı. Matematikte arkadaşlar size A artı B, A eksi B, A çarpı B ve A kare artı B kare bunlar sorulduğunda aslında tam kare soruluyor demektir. Haliyle ben x artı bir bölü x'in parantez karesini alırsam x kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir dokuz. Böylece bunlar gitti. X kare artı bir bölü x kare öbür tarafa atarsak yedi oldu gördüğünüz gibi. Bu şekilde cevabı bulduk. Zaten burada kritik durum x ve bir bölü x birbirini götürüyor. Şöyle arkadaşlar ortak parantezi alalım bakın. X parantezinde x artı y. Burası y parant pardon z parantezinde x artı y. Her ikisinde de ortak ne var? X artı y var. Bir x var solda, bir de z var sağda. X artı y'nin altı olduğunu biliyorum. X artı z'nin yine iki olduğunu biliyorum. Çarpımları C şıkkı on iki oldu. Çemberin içine x yazdığında x kare eksi dört, karenin içine de yazdığında x eksi iki olmuş arkadaşlar. Buna göre x artı iki bölü x artı altı nedir diye sorulmuş. Şimdi bakalım e, x artı ikinin parantez karesi eksi dört diyeceğiz değil mi?
Diğerinde de arkadaşlar x artı altıdan ikiyi çıkaracağız. Önce böyle bir göstereyim. Aslında yukarısı fark ettiniz mi? iki kare farkı. X artı ikinin karesi eksi ikinin karesi. Yani x artı iki artı iki ve x artı iki eksi iki. Şu dört yerine bakın ikinin karesi yazarsam böyle pratik bir şekilde görebilirsiniz. Aşağıda ne var? X artı dört. Bunlar gitti. Bir tek ne kaldı soruda? X. Bu o zaman arkadaşlar neye eşit bir bakalım şıklardakine göre? D şıkkı bak. X artı iki dediğimiz zaman aslında bu x artı iki bir de ikiler gidecek. Böylece sadece x kalacak gördüğünüz gibi. Yukarısı m parantezinde n eksi m. Aşağısı arkadaşlar m eksi n. Sonra ters çeviriyorum m kare bölü m küp. Zaten m eksi n ile n eksi m sadeleşir. Eksi bir olur. M küpler burada sadeleşir. Bir tek ne kalır? Eksi bir B şıkkı. Özdeşlikleri tabii ki bilmeliyiz bakın. Burada arkadaşlar x küp artı üç x kare artı üç x artı bir, x artı birin parantez kübü. X gördüğümüz yere üç, üçüncü dereceden kök üç eksi bir, sonra artı bir oldu. Sonra bunlar gitti. Haliyle cevabımız bakın dereceler birbirini götürünce üç geldi, C şıkkı oldu. Yoksa tek tek x yerine tabii ki onu yazmayacağız. X kare eksi iki x bölü x eksi iki. Hemen neye bakmamız lazım orada? Sonuçta arkadaşlar burada x çarpı x eksi iki bölü x eksi iki. Bunlar böylece gider. Sadece x kalır. Aynı şey y parantezinde y artı iki, aşağısı da y artı iki. Bunlar da gitti. Y oldu. Demek ki x artı y arkadaşlar dörtmüş. Şimdi gelelim buraya. Burada da neyi görmemiz lazım? X eksi y'nin parantez karesi artı dört x'i aslında baştan ben size söyleyeyim. Hani önce ezber budur. Neden biliyor musunuz? X kare eksi iki x y artı y kare artı dört x y olduğu için e bunlar bakın haliyle x kare artı y kare artı iki x y oluyor. Bu da zaten ortak parantezde x artı y'nin parantez karesi. Demek ki dördün karesinden on altı E şıkkıymış. Tam karede arkadaşlar neyi yapıyoruz aslında? Birincinin karesi, ikincinin karesi, bu ikisinin çarpımının iki katı. Arada eksi varsa böyle oluyor. Demek ki bu x eksi ikinin parantez karesi olmalıymış. A buradan arkadaşlar o zaman ne gelecektir? dört gelecektir. Ya da şunu da diyebilirsiniz. A hocam eksi dört de olamaz mı? Olur. O zaman da nedir? X artı ikinin parantez karesi olur. Dolayısıyla şıklarda C var. O yüzden C. Yoksa dört de olur, eksi dört de olur.
İki kare farkı var değil mi burada? Kök x eksi bir kök x artı bir nedir? Kök x'in karesi x, birin karesi bir, x eksi bir, eksi dokuz bölü onmuş arkadaşlar. X de buradan öbür tarafa atarsak bir eksi dokuz bölü ondan aslında payda eşitleyince bir bölü on. Dolayısıyla bir eksi bir bölü x kare bir eksi bir eksi bir bölü x. Bence orayı da düzenleyelim, hemen yazmayalım yerine tek tek bir bölü on. Yazsak da olur da ben size sonuçta özdeşlikleri de göstermek istiyorum. Bakın burada iki kare farkı var. Ee, ters çeviririz. Hatta şöyle yazayım işte bak. bir eksi bir bölü x ters çevirdim gördüğünüz gibi. Bunlar ne güzel gitti. Artık şimdi x yerine bir bölü on yazarsam bir artı bir bölü ondan cevabımız bir artı on, on bir gelir güzelce. dört üzeri a iki üzeri a'nın karesi, dört üzeri b iki üzeri b'nin karesi. Demek ki arkadaşlar burada neyi söylemeliyiz biz? Her iki tarafın böylece karesini almalıyız. dört üzeri a eksi iki çarpı iki üzeri a çarpı iki üzeri b artı dört üzeri b yirmi beş. Şimdi şuraya dikkat. Eksi iki çarpı tabanlar aynı ya, üstleri topla. Neden özellikle a artı b'yi önemsiyorum? Bak a artı b iki verilmiş. Böylece eksi iki çarpı ikinin karesi olacak. Burada zaten dört üzeri a artı dört üzeri b duruyor. Demek ki bu neymiş? sekiz. Öbür tarafta yirmi beş var. Eksi sekiz olacak. dört üzeri a dört üzeri b otuz üç oldu. C şıkkı oldu. Şimdi arkadaşlar burada sarı bölgenin kenar uzunluğu neymiş ve bu bir kareymiş. Yani buralar hep n böyle. Sonra bizden m kare eksi iki m n artı iki n kareyi istiyor. Şöyle bir şey gördüm burada. M kare eksi iki m n artı n kare artı n kare diye ayırsam. Burası arkadaşlar m eksi n'nin karesidir. Bu zaten n kare olarak duruyor. Şimdi bakalım işimize yarar mı? Soruda bir kenarın uzunluğunun m olduğunu biliyoruz bu karenin. Dolayısıyla burası m eksi n, burası m eksi n, burası m eksi n, burası da n. Bakın şimdi olay ortaya çıktı. Yeşilin karesi nedir? M eksi n'nin karesi. Şu sarı da arkadaşlar zaten nedir? N kare. O zaman demek ki yeşil ve sarının toplamı gerçekten bak m eksi n'nin karesi yeşil bölgenin alanı, n kare sarı bölgenin alanı. Cevabımız A şıkkı oldu hakikaten. İşlem önceliğine aman dikkat arkadaşlar. Yani u eksi bire kaptırmayın kendinizi. Burada sonuçta bölü ve çarpı var. U bölü u eksi bir çarpı u var. Sonra eksi bir bölü u eksi bir var. Ona dikkat. Şuradaki eksi arkadaşlar işlem önceliğinde sonradan gelir çarpma ve bölmeye göre. Dolayısıyla u kare eksi bir bölü u eksi bir paydalar aynı. U eksi bir çarpı u artı bir bölü u eksi bir gitti. U artı bir D şıkkı oldu.
X kare eksi dört y artı dört y kare eksi sekiz x artı on yedi verilmiş arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki nasıl x y'yi bulacağız diye düşünmek yerine biraz tam karelere odaklanmanızı tavsiye ederim. Mesela bakın x kare eksi sekiz x'i görüyor musunuz? Bu bana neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? X eksi dördün karesini. Ama diyeceksiniz burada hocam açınca x kare eksi sekiz x artı on altı olması lazım. on altı yok. O zaman on altıyı çıkarırım. Sonra dikkat, eksi dört y artı dört y kare. Bu da bana neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? iki y eksi birin parantez karesini. Gerçekten deneyelim. dört y kare e, artı bir eksi dört y. Evet, burada da ama gerçekte sadece dört y kare ve eksi dört y var. bir yok. O zaman biri buradan çıkar. Yazıyorum bakın arkadaşlar. X eksi dördün parantez karesi eksi on altı artı iki y eksi birin parantez karesi eksi bir. Sonunda sorunun on yedi vardı, kendiliğinden duruyordu orada. Onu unutmayalım. sıfır. Haliyle bak bunlar gitti. İki tane sayının kareleri toplamı sıfırsa bunlar ayrı ayrı sıfırdır. Çünkü matematikte reel sayılarda bir şeyin karesi negatif olamaz. Demek ki buradan x dörtmüş, y de bir bölü ikiymiş, çarpımları ikiymiş arkadaşlar. Ardışık n tane tam sayının çarpımı birden n'ye kadar n dahil olan tüm doğal sayılar ile tam bölünür. Aynen öyle. Örnek bir, iki, üç, dört, beşlerin çarpımı düşün. bire de ikiye de üçe de dörde de beşe de bölünür arkadaşlar. Buna göre m bir tam sayı olmak üzere m üzeri dört eksi iki m artı iki m küp eksi m kare ifadesi aşağıdaki sayıların hangisine daima tam bölünür? Şimdi şunu bir hemen sileyim. Bu arada orada ortak parantezi almamız gerekiyor gibi de geldi bana. Bakın şimdi m üzeri dört artı iki m küp. Orada m küp parantezini alırsak m artı iki. Sonra şuraya dikkat. Orada da arkadaşlar eksi m parantezini alırsak m artı iki oldu, gördünüz mü? Böylece m artı iki parantezinde m küp eksi m, m artı iki parantezinde m parantezinde m kare eksi bir. Hatta o da bakın m artı iki, m, m eksi bir ve m artı bir oldu. Ve haliyle buradan m eksi birden m artı ikiye kadar ardışık sayılar elde ettik arkadaşlar. Hangisine daima tam bölünür demiş buna göre. Yukarıdaki kurallara göre arkadaşlar, ki doğru bir kuraldır, her zaman geçerlidir bu. Kaç tane ardışık sayı elde ettik bakın dört tane. O zaman bu birden dörde kadar her sayıya bölünür arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Sayının ne olduğu önemli değil burada. Dolayısıyla dörde, üçe, ikiye ve bire bölünen sayı kesinlikle on ikiye de tam bölünecektir. Cevap B olur. Burada gerçekten istediğiniz sayıyı arkadaşlar yerine yazın, göreceksiniz. Eskiden modüler aritmetik vardı. Aslında onu bilseniz daha güzel böyle ayrıntılı anlatılırdı ama şimdilik böyle şu kuralla idare edin arkadaşlar.
N'ninci adımda nasıl olur? Bakın fark edin lütfen yapacağımı. N artı ikinin karesi artı n. Gördünüz mü? Gerçekten bir, üç, iki, dört, üç, beş gördünüz mü? Buralarda aynı bir, bir, iki, iki, üç, üç. Ben de bu yüzden böyle yaptım. Şimdi doksan sekiz koyarsak doksan sekiz artı ikinin karesi artı doksan sekiz. Şimdi burada da yüzün karesi artı doksan sekiz ya, bak ne yapıyorum. yüzün karesi artı yüz eksi iki diyorum. Niye? yüze x desem mesela x kare artı x eksi iki yapar. Çarpanlarını ayırıp x artı iki ve x eksi bir diyebilirim. Böylece e, x dediğim ne burada? yüz. yüz iki e, eksi a ne demiştik? yüz demiştik değil mi? doksan dokuz. Birincisi bu oldu arkadaşlar. İkincisini aynı şekilde yorum yaparsak yüz birinci adım ne olur? yüz üçün karesi artı yüz bir. Buradan da yüz üçün karesi artı yüz üç eksi iki. Aynı mantık yaparsak yüz üç artı iki ve yüz üç eksi bir. Buradan da yüz beş çarpı yüz iki geldi. yüz iki çarpı yüz beş, yüz ikiler gitti. üçe böl otuz üç, üçe böl otuz beş, A şıkkı.